Şimdi milyoner olmanın sihirli bir formülü olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama size desem ki sıfırdan başlayıp 20'li yaşlarında 10 milyon dolar kazanan birinin aslında çok basit, çok net bir yol haritası var. İşte bu dört aşamalı plan finansal geleceğinizi kökünden değiştirebilir. Hazırsanız hadi başlayalım. Gelin işe bazı finansal gerçeklerle yüzleşerek başlayalım. Şimdi ekranda bir rakam görüyorsunuz, %57. Bu rakam ne anlama geliyor olabilir? Aslında bu, çoğumuzun görmezden geldiği acı bir gerçeğin ta kendisi. Ve bu, servete giden yolculuğumuzdaki ilk ve en büyük engel. İşte cevap. Bu rakam, Amerikalıların yarıdan fazlasının birikim hesabında 1.000 doları bile olmadığının kanıtı. Düşünsenize, acil bir durum için bile. İşte bu durum, finansal özgürlüğe giden yolda önümüzdeki o ilk devasa duvarı oluşturuyor. Ve birazdan anlatacağım yol haritasının neden bu kadar önemli olduğunu da bize gösteriyor. İşte bu acı gerçek bizi doğrudan ilk aşamaya, en kritik aşamaya getiriyor. İlk 1.000 dolarınızı biriktirmek. Bakın, bu adım pazarlığa kapalı. Bu bir temel. Servet inşa etme yolculuğu tam olarak ama tam olarak buradan başlıyor. Yatırımcının bu sözü aslında her şeyin başlangıç noktasını özetliyor. Mesele para değil, tamamen zihniyetle ilgili. İlk adımınız, etrafınızdaki insanları veya koşulları suçlamayı bırakıp kendi finansal durumunuzun sorumluluğunu %100 üstlenmek.
Peki bu zihinsel değişimi eyleme nasıl dökeceğiz? İşte üç basit adım. Birincisi, tam sorumluluk alın. Durum bu, kabul edin. İkincisi, kendinize net ve ulaşılabilir bir hedef koyun, 1000 dolar. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, kendinize sıkı bir bitiş tarihi belirleyin. O aciliyet hissini yaratmanız şart.
Ve şimdi bu yatırımcının belki de en şaşırtıcı tavsiyesine geldik. Çoğu insanın aklına ilk gelen şeyin tam tersini söylüyor. Diyor ki bu ilk aşamada kendi işinizi kurmaya kalkışmak yapacağınız en büyük hata olur. Bunun yerine ne mi öneriyor? Riski sıfırlayan ve size güvenli bir şekilde para biriktirme imkanı sunan stratejik bir işe girmenizi.
Peki nedir bu stratejik iş? Onu diğer işlerden ayıran ne? Yatırımcı kendi hikayesini anlatıyor. 5 yıldızlı bir restoranta garsonluk yaparken insanların tek bir akşam yemeğine binlerce dolar harcadığını görmüş ve o an kafasında bir şimşek çakmış. İşte bu tür bir ortam size paranın aslında ne kadar ulaşılabilir olduğunu gösterir ve zihninizdeki sınırları ortadan kaldırır.
Tamam, o ilk 1.000 dolar cepte. Harika. Ama şimdi gerçek mücadelenin başladığı yere geldik. İkinci aşama, 10 bin dolara ulaşmak. İşte burası çoğu insanın pes ettiği, inanılmaz bir odak ve kararlılık gerektiren o zorlu süreç. Şimdi şu grafiğe bir bakın. Gerçekten çok çarpıcı. 10 bin dolar birikime ulaşmak sizi sadece bir sonraki aşamaya taşımıyor, aynı zamanda sizi nüfusun en varlıklı %7'lik dilimine sokuyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu yüzden bu aşama hayallerle gerçeklik arasındaki o büyük kırılma anı.
Peki bu zorlu süreci nasıl aşacağız? Formül aslında şaşırtıcı derecede basit. Mevcut işinize devam ediyorsunuz, bu cepte. Ama bunun yanına öğrendiğiniz değerli bir beceri sayesinde size para ödeyecek ilk müşterinizi ekliyorsunuz. Yani iki gelir akışını birleştirerek hedefinize çok ama çok daha hızlı ulaşıyorsunuz. Yatırımcı bu noktada süreci hızlandıran adeta birer hile kodu gibi işleyen iki beceriden bahsediyor. Bunlardan ilki video düzenleme, özellikle de bu kısa formatlı videolar. İkincisi ise satış ve pazarlama. Bu iki alandaki uzmanlık bugünün piyasasında o kadar değerli ki doğru bir yaklaşımla neredeyse her kapıyı açabilirsiniz.
Güzel ama kimse size bu iş için para ödemeye yanaşmıyorsa ilk müşterinizi nasıl bulacaksınız? İşte burada yatırımcının altın kuralı devreye giriyor. Diyor ki, önce biri için bedavaya sonuç üretin, sonra o sonuçları onlarla paylaşın, gerisi kendiliğinden gelir. Bakın, değerinizi peşinen kanıtladığınız anda pazarlık gücü tamamen size geçer.
Bu stratejinin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için yatırımcının verdiği şu basit araba detaylandırma örneğine bakalım. Diyelim ki lüks bir araba sahibi buldunuz, aracını alıyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde hayatında görmediği kadar detaylı temizliyorsunuz. Mükemmel bir iş çıkarıyorsunuz, o sonucu gören kişi ne yapacak? Size bu işi sürekli yapmanız için para teklif edecek. İşte bu kadar basit.
Ve işte o sihirli ana geldik. Üçüncü aşama. Maaşlı işinizi bırakıp zamanınızı parayla takas etme devrini tamamen kapattığınız o an. Artık odak noktanız sizin için çalışan bir sistem, yani bir kaldıraç inşa etmek. Ama durun, burada çok ama çok kritik bir uyarı var. Kenara koyduğunuz o 10 bin dolar sizin paranız değil, sakın öyle düşünmeyin. O, çok daha büyük bir şey inşa etmek için kullanacağınız başlangıç sermayeniz. Lüks harcamalara, gösterişe kapılmak yok. Her kuruş işinize geri dönecek.
Bu aşamanın anahtar kelimesi bu: kaldıraç. Peki nedir kaldıraç? Kaldıraç en basit tanımıyla siz uyurken bile size para kazandıran bir sistem kurmaktır. Artık geliriniz kaç saat çalıştığınıza değil, kurduğunuz sistemin ne kadar verimli çalıştığına bağlı. Amaç ne? O zaman eşittir para denklemini sonsuza dek kırmak.
Kaldıracın ne kadar güçlü olduğunu anlamak için yatırımcının kendi yaşadığı bir olaya bakalım. Sadece 2,5 saatini ayırıp bir video hazırlıyor. Bu tek bir video. 4 ay boyunca satış yapmaya devam ediyor ve sonuç 350 bin dolardan fazla ciro. İşte bu, doğru beceriyi doğru bir sistemle birleştirdiğinizde ortaya çıkan o inanılmaz güç.
Ve geldik son aşamaya. Servet yaratma makinesini artık tam kapasite çalıştırma zamanı. Dördüncü aşama, milyona giden yol. Artık tek kişilik bir ordu değilsiniz. Siz bir iş sahibisiniz. Odak noktanız da tamamen değişiyor. İşi yapmaktan işi yönetmeye geçiyorsunuz.
Peki, bu seviyeye ulaştığınızda yapabileceğiniz en büyük hata ne olabilir? Kazandığınız parayı hemen lüks arabalara, pahalı saatlere harcamak. Hayır, doğru yatırım tek bir şey. Size zaman kazandıracak ve işinizi büyütecek doğru insanları işe almak. Gerçek büyümenin ve özgürlüğün anahtarı tam olarak burada. Yatırımcı doğru insanları işe alıp müşteri hizmetleri, reklam, yönetim gibi görevleri devrettiğinde ne oldu biliyor musunuz? Zamanının büyük bir kısmını sadece ve sadece işi büyütmeye ayırabildi. Sonuç mu? İşini ayda 30 bin dolar kazandıran bir yapıdan 100 bin doların üzerine fırlattı. İşte bu o gerçek patlama anı. Peki tüm bu anlattıklarımız kulağa harika geliyor ama bunun bir bedeli var mı? Elbette var. Şimdi bu yolculuğun belki de en önemli kısmına, yani özgürlüğün bedeline ve ödülüne bakacağız. Aslında bu tablo her şeyi özetliyor. Bir tarafta fedakarlıklar var. Partiler yok, lüks akşam yemekleri yok, seyahatler yok. Yıllarca süren inanılmaz yoğun bir odaklanma. Peki diğer tarafta ödül ne? Sadece finansal özgürlük değil. Asıl ödül istediğiniz zaman istediğiniz şeyi yapma özgürlüğü. Annenize hayalindeki evi almak, kendi tutkunuzun peşinden koşmak, işte gerçek ödül bu.
Ve işte yolun sonuna geldik. Sizi yatırımcının o kışkırtıcı sorusuyla baş başa bırakıyorum. Bir ömür boyu sürecek bir özgürlük için hayatınızın birkaç yılını feda etmeye, eğlenceden vazgeçmeye hazır mısınız? Bu kararı verebilecek tek kişi sizsiniz.